Herkese merhabalar. Gaddar dizisinde muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Bu arada arkadaşlar bayram tatili olduğu için cuma akşamları büyük bir ihtimalle de Gaddar dizisi yayın hayatında olmayacak. Dizimiz neden yayınlanmadı diye merak etmeyin. Bayram tatili olduğu için büyük bir ihtimalle yayınlanmayabilir. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Detaylar geldikçe de ben de zaten sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler sadece kanala abone olarak, videoyu beğenerek bana destek olmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Peki Gaddar'da önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Enver ve e, Kurt'un geri planda kaldığı bir hafta oldu açıkçası. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bu böyle devam mı edecek? Efsane sahneler bizleri bekliyor. Özellikle bu bölümün en çok dikkat çeken detayı ise Komiser Gökhan'ın Dağhan'a yardımcı olmasıydı. Adeta arkadaşlar bazı şeyleri Dağhan'a karşı göz yumması. Bakalım Gökhan da Dağhan'ın cephesinde mi yer alacak önümüzdeki bölümlerde? Biliyorsunuz Dağhan'a Aydan konusundan dolayı düşmandı. Ama dediğim gibi bu düşmanlık bitecek mi yoksa Gökhan da e, Dağhan'ın yanında mı olacak, hep birlikte göreceğiz. Sizler de böyle bir sahne çekilsin, yani Gökhan ve Dağhan birlikte olsunlar isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.